on yedi yaşında Avustralya'da en iyi aktris dalında ödül alan güzel oyuncu Nicole Kidman, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Dead Calm filmiyle dikkatleri üzerine çeker. Henüz on dört yaşındayken Bush Christmas filmiyle oyunculuğa adım atan Avustralyalı güzel aktris, bin dokuz yüz doksan birde Billy Bathgate filmindeki Drew Preston rolündeki başarısıyla Altın Küre'de en iyi yardımcı kadın oyuncu dalında aday gösterilir. Bir dönem birlikte olduğu Tom Cruise'la Gözleri Tamamen Kapalı filminde başrolü paylaşan Nicole Kidman'a Altın Küre'de komedi müzikal dalında en iyi kadın oyuncu ödülünü kazandıran bin dokuz yüz doksan beş yapımı To Die For filmi olur. Kırmızı Değirmen filmiyle ilk defa Oscar'a en iyi kadın oyuncu dalında aday olan Kidman, dram türündeki Saatler filmindeki başarılı oyunculuğuyla iki bin iki yılında Oscar'ı kazanır. Yetenekli aktris, The Paperboy, Hemingway and Gellhorn, Rabbit Hole, Birth ve Cold Mountain filmlerindeki rolleriyle Altın Küre adaylıkları alır. Monaco Prensesi Grace, Uyuyana Kadar, Genius, Queen of the Desert ve Lion, başarılı oyuncunun katkıda bulunduğu son yapımlar arasında yer alır.